Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars videosunda tekrar karşınızdayım. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolardan da haberdar olursunuz. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar bu görevleri tamamlayıp
Bir mega kutu açacağız Taylan'la birlikte.
evet ve yanımda bugün Alim var. Alim tekrar abone olun de.
Abone olun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, abone.
V S'den hatırlarsınız her zaman yenildiğim güzel videodan.
Evet. <laughs> Evet, V S'den.
Taylan hangi karakteri seçeyim? Gray mi alsam?
Bilmiyorum.
Ben Gray aldım. Peşe beş knockout yapalım.
Grey'in kaç seviye?
bir.
Tamam, ben de az kupa seçeceğim.
Benim en düşük kupa şu an Gray. Bel alsana.
Tamam, ben Bella alıyorum.
Hadi bakayım.
En düşük kupa Grey mi? Bak emin misin sen?
Yok, e, Hank ama ikinci en düşük kupa. Yani.
Hank mi en düşüğü?
Hank değil işte. F, eş, eş, eş.
Eş.
Eş en düşüğü.
Tamam.
Ama eş almayacağım. Eş sevmiyorum ben.
Arkadaşlar.
Tayland.
Hı. Arkadaşlar bir sorun oluştu.
<laughs> İnternet birazcık güzel sanki.
Evet, internet çok kötü arkadaşlar.
Şey, benim internetim birazcık güzel ya. Adam yürüyünce niye iki saat bekliyor anlamadım ben.
Ee, bu bunu bilim adamları da çözmedi.
Bilim adamları Brawl Stars oynarken internete gidince neler olduğunu bu görmesi gerekiyor.
Evet.
Bu arada Gray keskin nişancı olduğu için adamları tek atama ihtimalim var ya.
Gıcık olduğum bir karakter var mı? Arkadaşlar ben vefat vefat ettim.
Otis, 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 Otis. Otis'ten nefret ediyorum. Oo, oha. Otis ölmüş, çok iyi.
Arkadaşlar burada
Dur Mandy, Mandy. Lan Mandy. Lan biliyor.
aha arkadaşlar çok kötü.
Ya benim internetim bir şeyler oldu.
Bu Florian bir de Alim Alim oğlum neredesin?
Ben buradayım şu anda.
İz, tıklıyorum.
Güzel. O bug olmuştur ya.
Alim Grey şu anda evet.
Tamam, ben artık yok.
Alim artık.
İlk maç büyük bir ihtimal bir tık kötü geçme ihtimali var.
Çok.
Kötü geçiyor yani de ihtimal değil. Ben bir karakter istiyorum yeni mega kutudan.
Umarım Max'tır
Ney Max'tır?
şeyi.
Berisi.
Evet.
Max falan değil. Hiçbir yıldız gücü falan.
Hmm.
Arkadaşlar hani böyle şey alınca bir de büyüyor ya. Arkadaşlar beri beri
Yo, tamam. İlk turu kaybettik.
tamam. Öl. İlk turu kaybet.
İkinci tur da yani bir tık kötü olacakmış gibi hissediyorum.
Bir de sinirleniyor. Evet.
Sinirlenmese şaşardım.
Neyse arkadaşlar, amacımız kazanmak değil zaten, maç yapmak. Öyle yazıyordu değil mi?
S- sanırım.
İnşallah.
Tamam, e, ben delik açtım.
Var, var aldım.
Bu güzel deliğimden geçersem. Wow.
Arkadaşlar orada adam varmış. Kimse görmedi.
Ben otistik. Şaka. Otistik.
Evet. Arkadaşlar çok rezil bir durumdayız.
Mandy gel. E, otistikin güzel ultisi var yani, bize değdiği anda biz birazcık susarız. Tamam, ultisi gittiyse ben yanlarına gitsem mi ya? Canım az, dur.
Kesinlikle.
Tamam. Sakin sakin yapacağız.
Bravo. Tamam annem, seni izliyorum. Hemen otistiği öldür. Otistiği öldür.
Dur. Tek kalırsam o ara geberirim Grey olarak. Canım çok az çünkü.
Arkadaşlar tekrar buna geçti.
Bir şey diyeceğim, ben büyük bir tane öldüm de ona, ona geçti ya. Bana oyun başta, benimle oyun dalga falan mı geçiyor?
Evet, Alim'i izliyorum şu anda. Of. Acil şu Berry'nin dondurmasında.
Çok güzel hareketler bunlar. Bir daha, bir daha. Başlıyor şimdi. Bu ara bir şey söyleyeyim, yeneriz.
Ne alaka ya?
Ya karşı takımda biri olmasaydı yenerdik bu arada. Evet, birinin bu güzel özelliği onu gizemli yapmasını hak ettiriyor.
Evet. Ama maalesef destansı arkadaşlar.
Bu niye destansı yaptılar ki? Bence gizemli hak ediyordu.
Abi Berry arka...
Clancy destansı yapmalı. Öldüm. Clancy'nin destansı olması gerekiyordu bence.
arkadaşlar.
Clancy.
Bu sefer
Of. Mandy Gandy çok iyi şu anda.
arkadaşlar Belle'nin canı inanılmaz derecede çok kötü az.
Hayır. Bir de Gray.
Arkadaşlar üç seviye benim zaten şeyim.
Kanka dikkat et. Geldi.
Çok dikkat ediyorum ama bakalım.
Ben Tayland seni izliyorum bak. Mandy'yi alamazsın.
Evet.
Dedim.
O da beni alır.
Aa, tamam. Şimdi.
O tek attı. Tamam şimdi sen.
Eğer dumana kalırsak yendik.
Evet, dumana kalırsak yendik.
Çünkü Berry duman da çok iyi.
Hmm.
Is just a thing. Evet.
Çok dikkat etmemiz lazım şu anda. Duman lütfen gelebilir mi? Duman Bey gelebilir misiniz?
Evet, gelin lütfen.
Bu arada Taylan senin attığın ulti hala durması.
Alo. Aa, evet, attığım ulti hala duruyor arkadaşlar. Ben seslerle oynayayım. Tamam. Evet, öl.
Hayır.
Öldür. <gasps> Hayır, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Ee,
on bin vuruyor. Haberiniz vardı. Aa, Duman Bey geliyor. Duman abim. Duman abi. Yes be.
birazcık dönüyor sanki biricim.
Evet. Bak arkadaşlar dur biz.
Tamam. Oo. İlk görevimiz tamamlandı.
Hı? Ne?
İlk görev tamamlandı.
Bir kulüp, evet arkadaşlar. dokuz maç yap.
Evet, bir de bir star hediyesi. Gizemli. Aa.
Aksesuar geldi. Kimi? Bu kara melek kim ya?
Ciniye.
Arkadaşlar on dakika sessiz alacağım. Şimdi yüksek <laughs> yok.
Bir saniye.
Ben Gale seçeceğim.
O gelsin Mexico. Ben şimdi ne seçsem?
beş seviye seç.
Ne böyle? Ne alaka?
Hadi beş seviye.
Bir bir alacağım yani. Ama dur bir saniye, benim cin dur cini alacağım oğlum.
Oğlum beş seviye.
Yaşasın. Yine biraz on seviye. Ama kupası az. Ra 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 ra. Bak biz dumana çok kalıyoruz ya. Dumana kalınca
Abi ben Berry alayım mı?
Beri ben alayım. Ben senden de şaka şaka Beri sen al.
Arkadaşlar ben Berry'yi yükseltebildiğim kadar bir yükselteceğim. Sizin için. Berry'yi altı seviye yap.
Bugün ikide ödev yapmadınız. Hayda. Anne geliyor.
Evet arkadaşlar. Benim iki de ödev yapma şeyim var ama yapmadık. Unuttuk.
Ha, video çekiyordun değil mi?
Evet. Yapmadım.
Neyse benim, benim sesim kısık geliyor.
Babam hatırlattı sağ olsun.
Oraya, oraya gelmemiştir.
Ben Bonnie aldım.
Ya. Tamam, Bonnie mi?
Hı hı. Bonnie biraz yükseltsem mi?
Yükselt.
Bir seviye. Kaç seviye yapabiliyorum?
Yükseltek abi.
Ama az ya. Neyse. Yükseltebildiğim kadar yükselttim.
Tamam, altı seviye.
Altı seviye biri. Çok güzel.
Tamam.
Altı seviye birimiz var. Çok güzel.
Evet. Şey.
Şimdi
Bugün bir mega kutu açacağımız için iyi.
Hoş geldin.
evet. Şarjım yeter mi? Yok, doksan. Ali senin.
Benim yeter ya, benim az gidiyor. Şimdi Berry'nin ama ultisiyle kalmak zorundayım.
Ve karşı takımda Berry var. Mükemmel arkadaşlar.
Hayır oğlum. Karşımda Berry varsa bir sorun yok demektir. Çünkü Berry'e bilmiyorum ne olur.
Oğlum Berry'm neden üç yüz üç yüz canlarda abi bu?
Bu arada bu yirmi bin şey, bu dokungaç bonu yirmi bin olduğunda çıkmıştı.
Ay üç.
Güzel ya dokungaç bonu. Bir saniye. Byron ultisini bize attığı anda geberecek. Tamam, boşa gitti. mister P canı, canı kaç?
Rainbow Snorkel.
Şu mister P'yi öldürelim.
Byron beni koval... Aa, öldüm.
Anladım.
Hayat Karla sana kaldı.
Ee, oo.
Oo.
Sadece bana kaldı diyelim onu.
Evet.
Carla bana değil.
Dokuyun bak, öldürürsün. Öldür.
Ben kaçar, çatıyı çakar. Bye bye. mister P ul dur. Byron'a dalsam alırım aslında.
Hayır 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 hayır. Hayır. Dur bitti.
Bizim bak şeyim dolu olsaydı var ya, yapardım aslında.
Neyin?
Şarjörüm çünkü e, şey biraz fazla oluyor. Ben bir sonrakinde Angela mı alsam?
Angelon senin kaç? Altı.
Bilmem.
Hmm. Bilirsin bilirsin ne ara. Ya abi ya çıldıracağım ya.
Bilmiyorum. Niye? Dur, atladım hepsinin arasına. İyi mi yaptım? Kötü mü yaptım anlamadım. Kötü yapmışım. Ama adam da öldürdüm yani. Başarı yani. Öyle düşün yani. Özümse yani. Buster hiçbir şey yapamaz. Buster direkt Carl'la kaldı hayatımız bu arada. Carl ne yapıyor?
Ne, ne yapıyor ya?
Shorts'tan adam şey görüyor. Bas bas bas.
Shorts'tan çal.
Ulti basmıyor ki Carl.
Ya o e, Buster'la beraber onları haklayacaklar galiba.
Haklayamayacaklar. Berry var. Bak Berry ve Byron birbirine can basıyor. İkisi de can basan bir karakter, farkındasın değil mi?
Evet. Bu Berry'e basıyor, o da Byron'a. Evet.
Yani birazcık fazla şey oluyor.
Ee,
Kötü şeyler.
Lütfen.
Bence beşe beş knockout girmeyelim. Uzun sürüyor.
Evet. Hem de çok uzun sürüyor. Ölünce de sıkılıyoruz.
Ya şu anda ama
Ya bittik. Bittik. Net. Va abi Beri birazcık <gasps> ya yendik. Yendik. Ya <gasps> of. Of of of.
ne? Allah kahretsin ya.
Ya ben arka ar, ben
Ya berabere bitsin istiyorum lan şu anda yani.
oğlum şu anda ya kazanacağız ya berabere bitecek. Yani eksi yemekten kurtulduk.
Nereden biliyorsun?
İyi iyi tarafından bak.
Ha doğru yani.
Eksi yemekten kurtulduk. İyi taraf.
Karşı takım şu anda ağlıyordur.
Hı hı. Evet. Alim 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 al Alim gel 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 gel.
<gasps> Canım kardeşim, canım biricim. Canım biricim, canım kardeşim.
Ya abi şu mister P beni çıldıracak ya.
Can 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 can.
Çıldırtacak işte. Ya na.
Eee, kanka ben şey hepsini birazcık öldürdüm sanki. Gelsene sanki. Beni niye korumuyorsun kanki?
Ya abi bak mister P'nin pengueni.
Öleceğim.
mister P'nin mini.
Oh yeah, Trinity Box. Bu arada şey ultisine basmayacağım ya.
Abi ya yemin ederim.
Böyle kalsın mı?
Alın şu mister P'nin penguenini biri alabilir mi?
B P.
Oğlum ba oğlum bir yerinde dur da.
Sana ulti doldurtacağım.
Yerinde de oğlum be gir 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 gir.
Bizim Angelo'yla e, şey kal kala kalırsak ben kaçar.
Ben oraya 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 atıyorum, gir.
Tamam kaldım. Oğlum biz ne yapacağız bu arada?
Harbi ya.
E, biz bu tur kaybettik yani.
Yok oğlum ben varım ben. Ben kimim?
Doğru.
Ben hangi karakterim?
Berisin. Ama orada da anne. Hadi hadi hadi, hadi lütfen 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 hadi bas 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 kendine bas kendine bas kendine. Tamam çok iyi, biz böyle böyle böyle. Tamam kazandık kazandık. Bak ben bile kendime can bastım.
Yes be. Ağlayın.
Tamam.
Tamam beş ve beş girmiyoruz.
Evet, normal knockout mu girsek?
Ha? Evet normal gireceğiz.
Normal knockout.
Hı. Ödeve değil mi?
Sakın bula bula şeyim deme.
Ben unuttum, siz de hiç hatırlatmadınız kızım.
Tamam dört seviye bunu oynayacağız.
Tamam. Hangi, bak o haritada en iyi seçilen karakteri söyleyeyim mi?
Ben Berry. Oğlum biz şu iki karakteri bir kasalım ya. Tamam görevlerimi bitir başa alalım.
Dur ben en
Hı.
ben beri oynamam lazım çünkü şunu alayım ya. Ben beri çok iyi oynuyorum bu arada, söylemiş miydim?
Oğlum ben Berry oynayacağım ya.
Tamam o zaman ben bunu oynuyorum.
Draco mu?
Hı hı.
Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar burada biz hemen birazcık mega kutu işte yani şeylerini, evet, biz e, şunları ka- kasıp geliyoruz.
Jeton kasıp geliyoruz.
Sen dokuz savaş kazan işte arkadaşlar.
Son bir savaş kazanırsak bir tane benim bir tane mega kutu geliyor.
Evet. Evet. O onu da e, e, Alim açacak. Şimdi burada kesiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Alim'in mega kutusunu açıyor, açacak şimdi.
Şimdi basıyorum. Totomla açacağım.
Evet. Aç.
Bastım. beş yazdı arkadaşlar.
beş yazdı.
Şimdi basıyoruz. beş elmas.
Az. otuz iki.
Parlamadı. Oo, çok güzel bir rozet çıktı.
Evet, çok tatlı bir rozet çıktı.
Tatlı bir rozet çıktı ama bir şey çıkmadı maalesef.
Ama kostüm. Evet, şimdi biz tekrar kesiyoruz arkadaşlar. Aa, bir dakika arkadaşlar, dükkana ücretsiz mega kutu gelmiş. Alim son anda gösterdi bana.
Dükkana öyle lanet şey e, şimdi birlikte açacağız.
Hadi gel. Evet.
İkimiz de aynı anda bastık.
Tamam.
Şimdi bir saniye. İkimiz de aynı anda bastık. beş yazdı, sana dört yazdı.
Aga be.
Sana bir şey gelmedi. Aa, aynı, aynı rozet.
Aa, aynı rozet.
Penny'nin şeyi, what the hell.
<laughs> O da.
Tamam.
Tamam arkadaşlar, neyse.
Bugün biraz şansımız yokmuş sanki.
Evet. Ama o diğer e, mega kutuda arkadaşlar, şu acaba günlük hediyelerden mega kutu geliyor mu? <laughs> Bakalım.
Böyle bir şey.
Gelmiyormuş arkadaşlar.
<laughs> Evet. Şu mega kutuları almak canım çok istiyor ama alamıyorum ya.
Evet. Of.
Elmas yükleyip alacağım ah.
Abi dört yüz doksan dokuz elması.
doksan dokuz elması ya da yetmiş dokuz elması, çok güzel kostümler.
Arkadaşlar bana mega kutudan yüz yirmi dört elmas çıkmıştı.
Bu çok büyük bir şans.
Neyse arkadaşlar, tekrar kaydı kesiyoruz. Arkadaşlar şimdi de star hediyesi açacağız.
Bence süper ender çıkacak. Net.
Dur arkadaşlar, bir ben. Hadi bir sen.
Bir ben.
Tamam, süper arkadaşlar.
Dedim. Dedim.
Neyse arkadaşlar, tekrar kesiyoruz. Arkadaşlar Alim de daha demin star hediyesi açtı. Ender çıktı. Tekrar kesiyoruz.
Için.
Dur dur. E, arkadaşlar Adel'de hani dükkanda ücretsiz mega kutu vardı ya.
Adele ondan elmas hükümdarı Rico çıktı.
Evet. Hem de Alim çıkardı.
Ben kendimi niye çıkartamıyorum? Bu arada tekrar oynaya basalım.
Evet arkadaşlar.
Son üç maç sonra Tayland'a da açıyoruz.
İki maç iki.
iki maç.
İnşallah. Ah, Nani de tekrar oyna. Ya arkadaşlar, Alim'in şansı Adel'e göre çok fazla.
Hayır, benim Taylan'a göre çok fazla.
Evet, bana göre de çok fazla arkadaşlar.
Ya ben niye tüm arkada? Mesela eski, eski bir arkadaşıma da efsanevi star hediyesinden Sandy çıkartmıştım. Ama kendime yedi tane efsanevi karakter çıkartmak dışında bir şansım yok.
Noodle'ı bitirdiniz mi?
Ee, evet arkadaşlar, şimdi bir dakika arkadaşlar, bir, bir, bir dakika. Aç, şimdi mega kutuyu açacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi hepimiz birlikte basıyoruz.
Adel gel. üç, iki, bir.
iki, bir. yedi yazdı.
yedi, yedi, üç,
Yedi yazdı. Durun, parladığı zaman durun. Hadi bastık.
dörtte par.
Bana çıkan kostüm çıktı arkadaşlar.
Şövalye.
Bir tane daha bastık. Oyuncu simgesi. Güzel bir rozet ve bu.
Rozet ve
Çok güzeldi arkadaşlar.
evet.
Videomuzun burada sonuna geldik.
Evet. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Unutmayın.
Hoşça kalın.